Merhaba Tamindir takipçileri, bu videomuzda sizlerle beraber merakla beklenen, belki de ülkemize çok geç gelen Motorola'nın Moto G5 ismini vermiş olduğu akıllı telefonunu kutusunu açacağız. Motorola Lenovo ile tekrardan hayatımıza geri dönüş yaptı. Kutunun dışına da şöyle bir baktığımızda arka tarafta klasik teknik özelliklerin ve renkleri pek görmeye alışık değiliz kutunun arkasında ama onları da koymuşlar. Burada belli başlı açıklamalar var. Üstü boş, altında da etiket var. Hemen açalım bakalım. Kutuyu birazcık daha keşke güzel yapsalarmış demeden edemeyeceğim. Telefonu ilk elime aldığımda hissettiğim şey direkt Lenovo'nun Vibe serisine benziyor. Açıkçası hafif bir telefon. Büyük bir ihtimalle oradan fikirler edinilmiş. Kutunun içinden kulaklık çıkmıyor. Evet. Şarj aleti var. Şarj kablosu, pili var. Şurada sadece şöyle bir şey var. Onun dışında başka hiçbir şey yok. Burada kullanım kılavuzları var. Kutudan kulaklık çıkmaması da oldukça ilginç. Bu telefonun detaylı incelemesi en hızlı şekilde YouTube kanalımızda olacak. YouTube kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.